Ektirmek çok zahmetli bir şeymiş Sacit ya. Kafa derisini kesiyorlarmış ya. Iy, çok kötü be.
Abi bir de birkaç ay çok fena bir görüntü oluyormuş saç ektirince. Hani böyle çimleri yeni ekilmiş de tam çıkmamış bahçe gibi. Öbek öbek yani.
Kız beni beğenmiyor oğlum ya. Ne yapsak?
Abi Hindistan'dan gelen süper bir ilaç var ama biraz tuzlu.
Aa, ben de duydum onu bak. Çok etkiliymiş ha.
Ya para mevzu değil Sertaç, devam et.
Abi böyle yağ gibi bir şey. Sürüyorsun abi onu kafana. Bir de abi hapı var, onu da alıyorsun. Birkaç gün içerisinde abi Allah seni inandırsın fırça gibi.
Hadi ya. E sen niye kullanmıyorsun oğlum?
Abi pardon ama benim imajım böyle. Bir de abi benim saçlarım lüleli. Hani 6 yaşındayken çok şirin oluyormuş ama bu kalıpta abi biraz puan kaybettirir bana.
Peki nereden bulacağız bu Hint ilacını? Bir değişiklik var mı?
Sanki abi.
Ha?
Vallahi bu akşam veya yarın sabah ufaktan taze filizlerin çıkması gerekiyor kardeşim. Öyle duydum yani.
Filiz deme Taco, biraz kadınsı oluyor.
O kadar etkiliyse abi bunun temsilciliğini alıp satmak lazım.
Ya bir yerden işkembe çorbası kokusu mu geliyor ya?
Yok oğlum, bu kafama sürdüğüm yağ biraz sarımsak kokuyor da. Hapın tadı da iğrenç.
Bence değer abi. Biraz daha sür bakalım abi. Eğer o kadar etkiliyse köşeyi döndük.
Siz tavuğa sarımsak mı koymaya başladınız?
Yok. Ha olabilir ya. Çocuklar her gün yeni icat çıkarıyorlar.
Ay dur bir dakika. Yanağımda bir şey var.
Ne var?
Saç düşmüş. Ay yok, oraya bağlıymış.
Ha.
Sacit.
Hı.
Kaşlarının ortasında da var galiba.
Öyle mi? Ha. <laughs> Olur öyle ya. Erkek adamda olur öyle.
Ay yok, bayağı da kalın ya.
Zeynep, yemeğini yesene ya. Çocuklar sarımsak falan uğraşmışlar, soğumasın.
Sacit?
<clears throat> Efendim?
Ay sen tıraş olmadın mı Sacit?
Oldum, bir saat oldu.
Senin kaşların bu kadar kalın mıydı?
Bilmiyorum Aslı.
Kafanın tepesi hariç her yerde saç çıkmış.
Aslı.
Hadi gel kızım biz gidelim.
Aa Sacit.
Efendim dayı.
Ay oğlum ne olmuş senin suratına? Her tarafını kıl kaplamış. Bir tıraş olsana evladım.
Oldum dayı.
Tuhaf şey. Kafanın tepesinin dışında her tarafından sanki saç fışkırmış gibi. Ya mantı mı yaptılar?
Nasıl?
Kurt adamdan hallice.
Suratı bırak oğlum. Tepesi nasıl gözüküyor? Bak bakayım.
Ya vallahi bence gelişme var kardeşim. Yanlardan kapanıyor sanki.
Vallahi mı?
Vallahi.
Bir haftaya tepe kamufle olur abi.
Oğlum peki bu suratı ne yapacağız lan?
Tıraş ol kardeşim ya.
Doğuştan böyle insanlar var abi. Üç öğün tıraş oluyorlar.
Olmadı epilasyon olursun kardeşim. Önemli olan kafada saç çıkması değil mi ya? Allah Allah.
İlaca devam diyorsun yani.
Tabii abi, bıraktığın anda birkaç gün içerisinde her şey eski haline dönüyormuş. Hayat boyu kullanacaksın. Al abi. Abi yalnız yengeyle randevun varsa bu araları iptal et bence.
Ya bence de. Ne olacak sanki bu arada görüşmeyin kardeşim. Hem zaten gece karanlıkta görmesin kız, tırsabilir. <laughs>
Abi şu ne? Al. Yok bir şey abi.
Sacit ne oldu?
Abla ne oldu?
Ha, kaşlar yekpare olmuş anacığım, saç sakal birbirine karışmış. Tıraş olsana kardeşçiyiz ya.
Saat başı oluyorum abla. Bu konuyu kapatabilir miyiz lütfen?
Ha, tamam oldu. Ben şey alacaktım zaten.
Alo. Zeynep. <clears throat> Bu akşamı iptal edebilir miyiz ya? Ne bileyim bir işim çıktı da. Yarın? Yok, olmaz. Programım dolu. Öbür gün de dolu. Bakarız ya, duruma göre konuşuruz ha? Tamam canım. Sana da. Bay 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 bay.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.